TheraSponge Pertürbatif Yürüme ve Denge Seti, günümüzde rehabilitasyon ve çocuk eğitim merkezlerinde, egzersiz salonlarında geleneksel proaktif denge ve yürüme eğitimine ilave olarak reaktif denge eğitimine izin verir. Yürüme ve denge çalıştırılmasında gerçek yaşam ortamına en benzer yapıyı simüle edilmesini sağlayacak bir buluştur. Ayrıca farklı sertliklerde özel olarak üretilmiş sünger yapılar, denge ve yürümede farklı seviyelerde dirençli uygulama yapılmasını da sağlayarak rehabilitasyon süreçlerine ekstra bir kazanım sağlayacaktır. TheraSponge Pertürbatif Yürüme ve Denge Setinde yapılandırılan parçalar, N yetmiş bire üç raporlu, soft touch, poliüretan, dikişsiz, eksiz, fermuarsız olup kullanıcıya zarar vermeyecek şekilde kaplanarak çocukların dahi zarar görmeyeceği sağlıklı bir yapı sağlanmıştır. Bu standart ürünün insan ve özellikle hassasiyeti daha fazla olan çocuk sağlığını ciddi şekilde tehdit eden ve ekolojik sisteme de oldukça zararlı olan antimon, arsenik, baryum, kadmiyum, krom, kurşun, civa, selenyum gibi vücuda girdikten sonra atılamayan ağır metalleri içermediği göstermektedir. Denge kontrolü, farklı vücut sistemlerinin entegrasyonu ve koordinasyonu ile sağlanır. Bu sistemler, vizüel stabilizasyonu sağlayan vestibüler ve vizüel sistemler, postürel stabilizasyonu birbiriyle bağlantılı olarak çalışarak sağlayan somatosensöriyel yani propriosepsiyon ve motor sistemlerdir. Reaktif postürel kontrol tepkisi, dengeyi korumak için beklenmeyen postürel pertürbasyon tarafından başlatılan ve örneğin bir kayma veya bir tökezlemeyi takip eden bir kompansatuar adım ile pratikte geliştirilen otomatik refleks benzeri bir tepkidir. Reaktif cevaplar yürüme sırasında meydana gelen beklenmedik uyarılara karşı gelişir. Güvenli ortamlarda yapılan pertürbasyon çalışmaları neredeyse düşme durumlarında ortaya çıkan motor yanıtların ve günlük hayattaki reaktif denge kontrolünde gelişmesini sağlar. Pertürbasyona dayalı denge eğitimi veya diğer adı ile reaktif denge eğitimi bir egzersiz türüdür. Birisi dengesini kaybettiğinde ortaya çıkan belirli reaksiyonların kontrolünü geliştirmekte ve düşmeleri önlemektedir. Fizyoterapistler bir hastayı kasıtlı olarak zorlu bir deneyime maruz bırakarak ve zaman içinde bu zorluğu aşamalı olarak arttırarak uygulama yapmalı ve hastaya bir kuvvet uygulamalıdır. Kuvvetler dahili veya dıştan bir kuvvet olabilir. Bunlar hastanın kütle merkezini etkiler. Egzersizin amacı hastada düşmeyi önlemek için kütle merkezini destek tabanı içinde tutacak bir strateji yürümesini gerektiren bir yoğunluk düzeyinde instabilite yaratmaktadır.
Egzersizlerde amaç genellikle düşmeyi önlemektir. Verilen beklenmedik fiziksel uyarının dinamik aktivite sırasında hastanın kütle merkezinin yeterli kontrolünü sağlayacak şekilde tutarlı yanıt verebilecek duruma gelene kadar tekrar tekrar uygulanmasını gerektirir. Pertürbasyon eğitimi, propriosepsiyon becerilerini yeniden oluşturmak için uygun beyin merkezlerini devreye sokar. Pertürbasyonun adapte edilebileceği klinik uygulamalar, vestibüler sistem bozukluklarının neden olduğu rahatsızlıklar, yani vestibüler rehabilitasyonda, inme, kafa travması, omurilik yaralanması, multipl skleroz, serebral palsi, Parkinson, periferik sinir yaralanmaları gibi nörolojik rehabilitasyonda, kas, tendon ve ligaman yaralanmaları, eklem cerrahisi, kırık, amputasyon, protez ve kas güçsüzlüğü gibi ortopedik rehabilitasyonda ve de yaşlanmaya bağlı olarak görülen düşmelerde, yani geriatrik rehabilitasyon olarak sıralayabiliriz. Buluşumuz TheraSponge Pertürbatif Yürüme ve Denge Seti'nin kolay ulaşılabilir, her türlü rehabilitasyon çeşidine kolay adapte edilebilir ve geliştirilmeye açık olması avantajları ile rehabilitasyon alanında kısa zamanda yerini alacağına inanıyoruz.